Hilal.
Bıraksana, bırak yapayım. Annemin gözü önünde olmaz, babaannem dayanamaz. Bırak yapayım, bırak.
Kendine gel.
Bırak.
Çok kısa.
Arkadaşlar.
Haydi dedik edip buradadır Hilal kardeşlik. Lazım çağıralım dedik. Kalktı geldi. Ali Dikbal'in yazısına yer vermişti. Biz çağırınca da geldi buraya.
Meydanda topladı herkesi. Aynı Sultanahmet'teki gibi.
Nerede şimdi?
Tutukladılar Hilal kardeş. Buraya getirmişlerdir. Başka bir yer var mı?
Duymadım hiç.
Sen iyisin değil mi Hilal bacım?
Siz beni boş verin. Gazeteye sahip çıkmanız lazım. Benden sonra...
Söyleme öyle şeyler. Anca beraber kanca beraber.
Dinleyin beni, az vaktimiz olabilir. Benden sonra o gazete her şartta çıkmalı. Halit İkbal'in yazıları meydanları coşturmalı.
İyi de biz Halit İkbal kim bilmiyoruz ki.
Halit İkbal...
Kimse görmeden çıkarmam lazım sizi.
Şşt, öyle suratını asmak yok. Hiçbir şeycik olmayacak, tamam?
Haydi. Mehmet kardeşi de bir görelim. Müsaade var değil mi kumandan?
Asker. İki dakika.
Leon. Sağ ol.
Hilal. Hala bir umut var. Başbakanın haber gelebilir.
Umut var Hilal. Annem Yunan Başbakanına mektup yazmış senin affın için.
Annene alakalarından dolayı teşekkür ettiğimi iletirsin Leon. Lakin sizler tarafından bağışlanmayı kendime zul addederim. Ben af beklemiyorum. Yaptığınız zulümlerden ötürü affa ihtiyacı olacak olan sizlersiniz.
Annem evlat acısının olduğunu bildiği için yazdı mektubu. Senin annen de evlat acısı çekmesin diye.